Bas bas bas. <laughs> İşte bu kadar ya.
Representing the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün Shaco Orianna kombosu yapacağız. Orianna'nın topu bendeyken ben görünmez olursam görünmez ulti atacağım adamlara Orianna ile beraber. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Şimdi 3 olduk. Karşı Kha'Zix Smurf gibi bir win rate'i var. KDA'sı var derken bota gitti, kırmızısı duruyor demek bu. Ben çökeyim kırmızısını onun. Adam güzel başladı, hadi bakalım. Eyvah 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 eyvah. Uf, canlara bak. Dayı buradan ne yapıyoruz? Mid'e gidiyoruz o zaman biz de. O da mid'e gelebilir zaten. Bir bakalım. Bir geliyorum. Bir geliyorum. Bir geliyorum. Of, harbi geldim. Harbi sağlam geldim. Dayı vurduk tutuşturdu. Artık bu saatten sonra kaçsa da kaçamaz. Kha'Zix aşağıda. İtelim burayı beraber. Aynen. Tamam, ben şimdi üste gidiyorum, yampiri alacağım. Aşağıdaki yampiri de derken gördüm gördüm. Görmem mi? Görmem mi? Görmem mi? Ne yapıyor? Ne yapıyor abi? Flash'ı var mı? Var mı flash'ı? Öldüremeyeceğiz ki, yetmeyecek hasar. Neyse, kara satın aldık, o da word. Yani üste çıkacak şimdi. Kayn bu şeyler deniyor. Yapma be. Yapma be. Yapacak bir şey yok. Bunu alamam. Kha'Zix bir garip davrandı derken aha. Aha tekrar buradalar. Ben şimdi geliyorum Kha'Zix. Az önce alamadığım şeyi alacağım oğlum senden. Görünmez yattım geldim. Tak. Tak tak. Öldü öldü öldü. Arkadakiler de kaçtı. Bir şey var mı bizden, takım makım yok ki. Okey. Ulan ne oluyor? Ulan ne oluyor? Gene midde ne oluyor? Biri bitmiyor 5 gün ya. Onu nasıl keseriz? Yaklaşabilirsem keserim de. Totem var, gördü beni. Gördü beni. O zaman bir dakika. Bu burada durursa o da orada durur. Ha, bak hareket tık. Ne oldu? Tutturamadım mı? Benim acilen item almam lazım. Tık tık. Tamamdır. Bir de tarayıcı alalım. Şimdi Ashe support yapmışlar. Işından var. Bariyer var. Bitkinlikleri yok. Geliyorum beyler. Ne bunlar? Can Emre tek eğlencem. Bir şeyler yap lan. Bir şeyler yap la. Geldim ula. Allah. Şöyle girsek görünmez. Geldim, beni görmüyor. Beni görmüyor. Süpersin. Süpersin. Yavaşlatma beni. Bir yavaşlatayım ben bunu. Tamam, problem yok. Süper gidiyoruz. Hadi oğlum. Hadi oğlum, daralttık bunu. Vur. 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 Tamam, asist alayım, okey. Bir de üründen para aldık. Şimdi beyler Orianna 6. Z ne durumda? Z 6. Ben de 6 olayım. Eyvah. Top gitti gene. Nasıl kestin lan onu?
Siz ölün. Ben bota gidiyorum şimdi. Mid'de bir kapışma hissettim. Döndüm mi de vazgeçtim. Burası totemli. Ha. Ver lan bana topu. Ver lan topu bana. E için süre lazım. Olur, bu da olur. Olur, yeriz yeriz. E attım, geberdi zaten. Yani garip oldu ama tam yapamadık. Görmedim, chat'e yazmış. Sıkıntı yok. Buraya ben bir tane kutumu atayım. Bot ne durumda? Şöyle geldim. Bak buralar tertemiz. Eyvah eyvah eyvah.
Bir rakip katledildi.
Baitledim sadece. Sadece baitledim. Kaç ogün. Kaç, bu nereden çıktı ya? Bunlar hissettin ha buraya geleceğimi. Böyle bir şey yok. Dur bakayım. Burada oynayacağız. Ha totem mi? Yo, ben taradım, totem yoktu orada. Allah Allah. Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Süpersiniz. Süpersiniz. Geldim geldim geldim. Flash attı. Selam bebeğim. Hayır. Of. Çok iyi dank getirdik de ona niye devam ettin Gundi? Arkadaki Gundi'ye de bir E atabilsem ölecek o da. Buna atalım E'yi. Bu da gitmedi. Neyse dur. Dur dur dur. Q E atabilirim. Hala zaman var. Hala zaman var. Yaklaşmıyor. Yaklaşmıyor. Çok talihsiz anlar. Vallahi böyle bir şey yok ya. Aha Z geldi. Z geldi. Şimdi burada bir şeyler olacak beyler. <laughs> Kime olacak ama? Önemli olan konu o. Ananı attım. Şaka mı oğlum bu? Şaka mı bu? Buna koyduk. Buna aa, ulti tuttu, tamam. Devam et. İpne Kha'Zix. Vur. Helal. Bu ne oldu? Bu da gitti. Süper. Zoraki bir fight yarattık burada. Şimdi beyler görünmez ulti yapıyoruz. Hazır mısınız? Aha. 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 Hop. Sürpriz. Aha ulti atıyor baba. Direkt ulti atıyor. Oğlum kaçışın yok. Öl lan. Öl ulan. Uzatma lan. Tık. Tamam, bu şekilde görmeyecekler. Şimdi bota yapacağım. Bunu 2-3 kişiyle yaparsak mükemmel olur. Kha'Zix'i gördüm burada. Evet, buraya kadar izleyen arkadaşlar videoyu beğenirlerse çok sevinirim. Bir Kha'Zix var şu an. Gromp'unu kesiyor. Burada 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 burada. Hop. Selam. Oha, hayvan evladı. Hayvan evladı. Yavaş vur. Neyse Allah'tan şey var. E atayım bari. Lan E atayım. E attım tamam. Zar zor. Of, şaka mısınız Zed? Tamam, daha Zed'in gelmesine var. Ben bunu çalarım. Bot yapılır mı? Yapılır ya bot. Şunu alırsam. Aha geliyorum bota. Aha geliyorum bota. Bakayım. Öndeler öndeler. Yakalandık ama yapacak bir şey yok. Top var bende sadece. Ultisi yok zaten bu çocuğun. İşte atladım üstünden. Hadi be. Tamam, problem yok. Gider gibi yaparım.
Şöyle yakalandık. Vur vur vur. Lan oğlum lan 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 lan. Bekliyorum, kendimi bekliyorum ha. Benim fake olduğumu sanmıyorlar bence. Şöyle de tarayayım, bir şey yok burada. Selam bebeğim. Tak. Bir daha tak. Ah lan. Devam devam devam. Bunu da indirdik. Bir E atalım ona. Öldü öldü öldü. Tak, bu da gitti. Lan az çalın lan. Buna bir şey yapılmaz ya. Ben döneyim. Aha Zed geldi. Eyvahlar olsun. <laughs> Buraya saklanın. Of süper attı lan. Oğlum gene eşten ulti yiyeceğim gibi hissediyorum. Kaç. Kaç. Aha eş ulti attı. Yamuk attı. Arkası dönüktü. Önüne döndü bir anda. Öl be. Ben nasıl kaçacağım buradan? Zed solda. <laughs> Z, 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 dur Zed. Allah. Allah Allah Allah. Ha, sola gittim. Git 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 oralara git. Gördün mü lan beni? Oğlum beni görse de bir şey yok ki. Tamam görmemiş. Nasıl kaçtım lan oradan? Vay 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 Demet ablam. Utanmasam onu da keseceğim ha. Ama benim hasara ihtiyacım var. Bunu da bitirdim. Artık geçmiş olsun karşı takıma. Hala olay dönüyor orada. Allah. Güzel. Tamam. Aa dur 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 dur. Dur dur dur. Orianna'nın ultisi var şu an. Görünmez ulti yapabiliriz. Zaten late'de iş yapacakmış kompozisyon. Öldü. Oo Shen de geliyor. Üf, izleyin beyler. Karmaşayı izleyin. Olay ya, sokacağım şimdi, rahat dur. Dur dur, bu olmaz ya. Bunlar olmaz ya. Şunlara gitmem lazım. Ama buradan olmaz. Çalıdan yapalım. Aha. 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 Are you ready? Are you ready? Caitlyn'i de bekliyorum. Bir Caitlyn de bekliyorum. Yapıştır. Allah belanı. Allah belanı. Olmadı. Son anda çıktı adam. Yani kısmen oldu. Ama daha iyi olabilirdi. İkisinin ortasında durduk ama patates. Hadi öldür öldür hadi ya gel. Gel vur hadi gel. Vur. Adamsın. Şuraya bir kutu koyalım. Herkes buraya geldi. Oyunu bota taşıdık yemin ediyorum. Aha, Zed de geliyor. Caitlyn orada. O orada, bu burada. Ben şöyle arkalardan sızayım. Gidersem şuraya atlarım. Ah lan. Ah ulan. Vur. Vur ona vur. Bir tane daha vur. Tak bu da. Oğlum yavaş be. Ne zaman kill alsam bu çocuğa kalıyor. Bak bak bak. Manyak herif. Bu da başlangıç. Az sonra fena şeyler olacak. Relax. Oo, Zed seriye bağladı. Zed aman vermiyor. Zed'in canı ne? Ona gelsem Shen gidiyor. Tamam. Shen vursun dayı kuleye. Yani aşağılık Aysen nedir ya? İsme bak. Şunun isme bak. Tak. Aha. İkidir aynı şeyi yapıyorsun. Oha hayvan kaç. Kaç o gün kaç. Zed geliyor buradan, farkındayım. Farkındayım. Şu an herkes bana tipe bak tipe. Tipe bak tipe. Tipe bak tipe. Vur. Tak. Adamsın. Bana pusu kurmaya gelmişler yukarı 3 kişi. Dayı hemen Kha'Zix'e sallayalım. Eğer Smurf'se zaten cevap verir. Ben bir ayakkabıyı da bitireyim. Saldırı hızında eksiğimiz var. Çıktıktan sonra yavaş vuruyoruz.
Aha bunu da alıyorum. Aha. Aha bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Dayan. Ulti atacak değil mi? Yo. Atamadı. Yavaşladı bayağı. Geldim. Şimdi. Ha, çakal. O zaman seni böyle öldüreceğim oğlum. Tak. Güle güle yemezler trapleri. Nereden gördü beni? Yine kesin şeye bastık.
Kulen yerle bir oldu.
Sen ölme. Sen ölme. Oğlum çok güzel pozisyon.
Takımından biri katledildi.
Kha'Zix arkada. Bu buna ulti attı. Ha, nasıl olacak o iş? Bir dakika. Yo, dönmedi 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 o.
Rakip aman vermiyor.
Dönmedi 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 burada.
Bir rakip
Tak. <laughs> Okeydir. Çok kısa böldüm arkadaşlar. Sana özel mağazada hatıra içerikler varken bu kostümleri kaçırmamak için hesap.com.tr'den tüm sitelerden daha ucuz RP'leri buradan alabilirsiniz. Oyun içindeki fiyatlarla da karşılaştırabilirsiniz. Boşuna para vermeyin. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Benim güvencemle alabilirsiniz. Onun dışında her hafta çekiliş var. Sağ üstten tıkladık. Çekilişlere katılmak ücretsiz ve tek tıkla katılabiliyorsunuz. Benim çekilişim de tam olarak solda. Tüm linkler aşağıda. İyi alışverişler diliyorum. O zaman biz kurtu bitirelim ve buradan Caitlyn'e gidelim. Caitlyn geliyormuşsun. Beni görecek ama ya. %99. Bakayım. Aha bir şey yok. Allah Allah. Allah Allah. Dursana kardeşim. Dursana hemşerim. Pak. <laughs> Bir karar ver. Gideceğim mi döneceğim mi? Aha aşağıda iş var. Ne diyorsun ya? Önüme bir şey çıkmazsa. Ananı. Önüme çıktı bir şey. Ya ölmem ölmem birader he he. Ne sensin he. Bak eş gitti soldan görüyor musun? Seninle uğraşacağım diye. Şimdi bizim görünmez combo yapmamız lazım. Mid'de toplamışlar. Şunu alalım. Yapma. Heh. Delikleri de yiyelim. Geliyorum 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 geliyorum. Mid'de olay var. Mid'de olay var. Vallahi olay var. Taradım burayı. Taradım da totem var ya. Sıkıntı kardeşim ya. Aha bas bas. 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 <laughs> Gitti gitti. Alın lan onu. Oğlum ölüyorum lan. Helal olsun lan Lülü sana. Ay sokayım direkt ultiye basıyor bu da. Aa, Kha'Zix tam şeytan ya. Şey gibi oynuyor bak. Bak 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 bu da gitti. Kardeşim ben geldim alıp öleceğim büyük ihtimal. Bu gitti. Ona yapacak bir şey yok. Kaçıyorum. Tamam mükemmel. Bak kaşınıyor kaşınıyor kaşınıyor.
takımından biri katledildi.
Kaşınıyor da bir şey yok bizde. Kaşınmaya devam etsene. Ne olur da bak. Bak çakal. Ben salar mıyım sizi?
Bir rakip katledildi.
Salmayacağım oğlum. Eş sen de çok kaşınıyorsun. Bir dakika buraya mı geliyor? Gidiyor mu? Totem mi var?
Buraya kadar.
Sen ne zaman geçtin oraya lan, görmedim. <laughs> Güzel tek attı. Şimdi olay late'e döndü. Bizim hasar da oturdu. Hadi bakalım. Ha, toplu durun öyle. Hemen geliyorum. Az daha bekleyin. Şu an 801k falan vuruyorum. Ejder burada bizim çocuklar. Gel lan buraya. Şunu basayım. Şunu ben tarayayım. Totemleri keselim. Benim ilk totemlerimden bak. Oyuna başladığımda burada bir şey var. Eş rahat vermiyor. Görüş atıyor. Ori gel oraya. Ori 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 ori. Ori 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 e at e. Ver lan topu ver oğlum kendine. Başka kime e atıyorsun? Bana ver bana. Şöyle bir gidelim. Oo, kimse yok. Kesin burası totemli ama. Bir saniye az sonra içeri damlayacağım. Şşş, rahat dur. W'si 3 saniye Gundi'nin. Burada bizi görüyorlar. %99 eminim buna ben. Aa, top gitti. İnşallah basmadan ultiye. He, iyi. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. O toplu hiçbir şey yapamaz. Tarayayım bir tarayın etrafı. Abi mitteler şuradalar, gidemiyoruz. Şşş. Bas bas bas. <laughs> İşte bu kadar ya. <laughs> Nereye kaçıyorsun lan? Kovalamam ki seni. <laughs> Zed geliyor arkadan. Arkadan Zed geliyor. Gördüm görmedim sanma. Burada bir yerde. Ha, orada çıktı. O da olumlu. Bir atsam ölür. Çok güzel. Helal lan Lülü. Vallahi güzel kaldırdı. Adam burada. Aha, orada yakalanan bir Orianna. Kaçtı mı lan? İyi kaçtı ha. Şşş, zınk. Bir daha zınk. Gel oynayacağız mı? Gel. Gel oynayalım hadi. Yok öyle, yok öyle. Ne oldu? Ne oldu? Öyle gittin. Orianna'nın ulti var mı? Hiçbir şey yok. Ben ormana döneyim. Sen bir git bak bakayım ben orada mıyım? Gelme oğlum. Neyse şunları maviye alalım. Allah. Ne istiyorsun benden? AP kasıyor. Tipsiz. Beyler biz bir dönelim. Şu itemi alalım. Aynen öyle. %95 kritik olalım. Oo, bizimkiler Atakan'ı aldı. Bunlar midden geliyor. Selam kızlar. Şöyle yapacağım. Önce fake'i göndereyim. Ha, yemedi yemedi yemedi. Topuk ogün. Topuk topuk topuk. Şşş, vur lan fake. Vur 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 vur. Şen gel. Gel bebeğim. Ah tamam. Alırsın onu. Helalsin. Ben de bunu kovalıyorum. Bu kaçacak zaten de. Nereye gitmiş olabilir? Hemen bir taradık. Buralarda yok. Demek ki yukarıda. Ama Orianna topu geldi üstüme. Gelin baba.
Bas lan. Bas lan. Oğlum bassana şu ultine. <laughs> Kaçmayı sıfıra indiriyoruz. Zaten hayvan gibi vuruyorum. Şu eşi biçeceğim şimdi bak. Biçeceğim iptenin atıp atıp duruyor bir şeyler. Gel buradan çıkacaksın. Abi sen içine mi doyuyor? Sınırsız diye W mu atıyorsun her yere? Bak ulti atıyor bir de kafama. <laughs> Allah Allah. Neyse döneyim de itemi bitireyim. Döndüm. Bu da bitti. Eş. Ensendeyim oğlum. 3-4 oynuyorsun. Batıracağım seni. Bak hala E atıyor bir yerlere. Oo şey geldi buraya. Ne geldi buraya? Aman Allah'ım ne geldi buraya? Eş de peşine geliyor. Yok Kazik'miş. Kazik'cim güle güle hayatım. Tamam fake yedi onu. Fake lan fake. Gelmiyor. Anca uzaktan takılıyor. Bak burada totem var. Olmaz böyle. Git bak bakayım oraya. Tamam o dönmüş. Bizim orayı ölü. Orayı doğsun. Ben bir orman döneyim o sıra. Aha. Aha. Kha'Zix yakalandı. Kha'Zix yakalanmadı. Kha'Zix vurdu kaçtı. Kha'Zix artık gel tak güle güle. Buradan devamı gelir baba. Şuraya totem atalım. Bu gelir mi? Bu kaçar gelmez de. Şurayı temizleyeyim bari. Oo saldırı hızım bayağı arttı lan ayakkabıdan sonra. Aha benim eleman burada. Bir rakip katledildi. Orianna da orada. Topu aldık. Topu aldık. La pozisyon lazım. Pozisyon lazım. Bir salın adamları. Aha. Caitlyn'a çıkın lan. Bir çıkın la. Bir çıkın la. Aha. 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 Bas. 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 Bu kadar. Bu kadar. Sen de öleceksin. Tutuştur attım. Ölüyor, vurma vurma. Oğlum üçü de gelebilirdi ya. Ucundan yetmedi. Çok iyiydi ama. Biter mi oyun? Oyun bitmez. Ben olsam saldırırdım. Aha. Ben olsam gelirim, bak kutunun üstünde duruyorlar. Çakallar. Son saniye atlar mı o adam? Ben de ben de ben de. Tak! <laughs> Dön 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 dön. Dön bunu alalım. Bunu bir kere daha yapmamız lazım bunu. Beyler bitirmeyin be. Aha bunu da aldım. Tık bunu da çektim. Hello. Gel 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 gel. Şöyle atladım. Ver bas. Bas. Bu da gider. Ulti atıyor bak. Bu da buna ulti atıyor bak. Bu da gider. No refication. Penta atıyorum. Bir saniye. Hız var mı lan? Bir şey var mı lan? Vay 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 vay. Çık çık, Allah belanı vermeye. Orianna girdi diye bu dışarı çıktı. Aha, Allah belanı. Oğlum kaç saniye sürüyor bunu görünmezliğini? Oğlum ne ara geçtin oraya sen? Adam şey gibi yemin ediyorum. Böyle bir şey yok ya.
Geliyor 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 geliyor. Bir arada bir arada durun. Şuna gidelim gel. Lan oğlum gelsene Gündi. Sana diyorum ki bir arada duralım. Güzel flash'tı ama. Aha aha ding. Tüh, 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 merak ettiğim için hasarını. Gel duvar dibine gir bakayım. Yok kimse. Şimdi bunlara yapmamız lazım. Oranın ultisi geliyor. Anası da fena değil. Aha oranın ulti var. Gel gel gel. Hay sokayım eş. Ne. Böyle bir şey yok ya. Bunun kalkanı alalım. Bunun kalkanı aldık. Uzaklaşalım. Oo. Kardeşim hiç yardım edemem. Geri dönecek zaten. Bu da kurtaramadı. Flash attı ama. Ulti basamadı. Kaç kaç gel yanıma gel. Kaç şunla. Kaç şunla önümüze geçiyor adama bak. Eş belledim oğlum seni. Yok böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. O adam sıkıntı, Z gelecek arkasından. Bak daha büyük sıkıntı oldu. Benim fake yok etti zaten onu. <laughs> Vallahi fake yok etti. Vurun lan buna. Vurun lan bu kahpeye. Çok temiz oynadık burayı. Ama eş gene piyasada yok. Bak piç. Açtırıyorsun benim ağzımı zorla. Hokkabaz gibiyim hokkabaz. Lan Kaysa kaç. Kaç oğlum kaç. Eş. Zung. Zung. Gitti gitti gitti. Şimdi ben buradan kaçayım. <laughs> Lan kıyamam lan sana. Güzel donuyor ama. Aman vermiyoruz. Yaklaşamıyorlar benim korkumdan. Abi. Ver ver ver. E'yi ver bana. Ver E'yi bana, ben göstereceğim etkiyi şimdi onlara. Onu kalkan alın baba. Yaklaşın lan. Lan çok öldüresim var onda. Bombaya bekletiyorum biliyor musun? Hayvan evladı yavaş. Oğlum ne yapıyor lan bu?
2'de 2. 3'te 3.
Ero sen insan mısın Ero? Dur bakayım. Bu öldürür mü? Bu da öldüremiyor bunu. Yuh yuh sana. Vallahi insan değil. Bu build'i burada beyler oynayacaksanız şu hayvanın build'ine yapabilirsiniz. <laughs> O da suikastçı diye. Çıkarken videoyu beğenebilir, abone olabilirsiniz. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.